Aferin Cemal. Bundan sonra seni daha fazla dikkate alacağım. Çavuşum. Sizi üzdüğüm için kusura bakmayın. Özür dilerim yani. Estağfurullah. Ben de sizden çok şüphelenmiştim. Neler dedim arkanızdan bir bilseniz. Kusura bakmazsınız artık. Cemal. Oğlum adam dolandırıcıymış işte. Niye özür diliyorsun ki? Yok bak komutan. Şimdi olmadı ama yani... Bana her şeyi söyleyebilirsiniz ama... ...dolandırıcı asla... Beni üzmeye hakkınız yok ki. Ne yaptım ki ben ya? Ben kimseye zarar vermiyorum ki. Kendi işimi yapıyorum yalnızca. Ya, <laughs> abi kibar hırsızmış bir komutanım. Maşallah. Ula hırsız deyip durmayın adama ya. Koskocaman prosoför. Tutanaklı hazırım başçavuşum. Hazır başkomiserim. Buyurun. Alın. Uy, yazık ula. Durduk yere yaktı pesoforluğu Cemal, hani az önce seni daha fazla dikkate alacağım demiştim ya. Unut onu. He, öyle mi demiştiniz? Unutmuşum vallahi. Cemal, Allah cezanı vermesin, değil Fındık beyinli. Ulan şimdi niye kızdı bu kadar anlamadım bu adam ya. <laughs> o ne öyle ya? Annem tatbikatta kırmızı kuvvetlerden mi olacak yoksa? <gülüyor> ha? <gülüyor> yine yaptın maymunluğunu. e tabi baba benden daha hızlı espri kimse çekemez. <laughs> ya harbiden o ne öyle ya? Adettir. Loğusa kadınların başına takılır nazara karşı. E öyle soytarlık yapacağını da bunları öğren biraz. Bak hemşire doğru söylüyor. Gudu nereye kadar? Gudu! <laughs> Sen onlara bakma melek hemşire. Bir gün yolda yürürken düştüm başımı yardım. Bana yardım edeceklerini ona bile güldü bunlar. Biz güldük de sen gülmedin sanki. Ne yapayım? Sinirimi bozdunuz <laughs> ikiniz de. <gülüyor> <gülüyor> Oo, bakıyorum keyifler yerine gelmiş. <laughs> Hiç sorma Deniz. Nasıl bir hali anlamadım. Gözünüz aydın. Allah analı babalı büyütsün. İnşallah Teşekkür ederiz. Size karşı da çok mahcubum. Alayın orta yerinde doğru verdim. Adı ne bu güzel bebeğin? Sahi, adını ne koydunuz? Ee, e, annenle önceden karar almıştık. Kardeşinin adını senin koymanı istiyoruz. Aman canım ne olacak? Yeterliksin ya şaşkınım. Ben aslında ona ne isim koymak istediğimi gayet iyi biliyorum. Komutanım müsaade ederseniz kardeşime sizin adınızı koymak istiyorum. Benim adım mı? Beni çok şaşırttın Vedat. Evet. Evet Levent olsun. O da büyüyünce umarım sizin gibi mert, yürekli, anlayışlı bir insan olur. Teşekkür ederim Vedat. Aynı zamanda o da sizin gibi subay olur ve kardeşi olan askerlerine beş altı gün kafa izni verir. Anlıyorum Vedat. Gülümser Hanım ambulans geldi gidiyorsunuz. Üç gün. Daha fazla uzatma istersen Vedat ha. Emredersiniz komutanım. <laughs> Bayramla çektirdiğimiz fotoğraflar çıktı. Oo. Oo. Hop. Ver bakalım şu an yakalı çıkmış mı yok? Önce paraları göreyim. Oo abi ver be kaçmıyoruz ya çavuşum be. Üç. Ya <laughs> işte bak ondan sonra benim fotoyla papaz etmeyin ha. Ya, tamam be çavuşum veririz. Oo <laughs> oh, be. ah be, oh, be bayramım. Vallahi senin bu hala oğlunu çok seviyorum be Karatop. Ha vallahi delikanlı adam işte hesa bunun gibi dengesiz değer. <gülüyor> <gülüyor> Ulan bana bak başlayacağım şimdi ha topik. <laughs> Alo! Geçin yerinize be! Geç! Seyfi! Şu mektupları al oğlum, içtimadan sonra dağıtırsın. Emredersiniz komutanım. Beni rahatla Arkadaşlar yarın sabah intikal ve düşman cephe gerisine sızma... ...tatbikatına katılacak arkadaşların isimlerini okuyorum. Yarın sabah mı? Ne o Ferit bir itirazın mı var? Çok konuşma da dinle burayı. Havan takımının tamamı hizmet takımından Nuri, Sırrı, Vedat... ...Ferit, Seyfi, Celil, Şakir ve Kadri ismini okuduklarım için... Yarın kalk saati 4.30'da. Anlaşıldı mı? Evet. Merkez komutanlığına konuştum. Bu Akif denilen adam Interpol tarafından kırmızı bültenle aranıyormuş. Esas adı da Şevki Yılmaz'mış. Emniyetten arayıp teşekkür etmişler. Elimizden kaç saymış bayağı başımız derde girermiş demek ki komutanım. Bunun için kelime bir teşekkür etmek lazım. Evet ama esas teşekkürü sen hak ettin. Fırtına gibiydin Levent. Sağ olun komutanım. Ben sadece görevimi yaptım. Ama sonuçta bu bir ekip işi. Ve sadece ben değil bütün arkadaşlarım büyük özveri gösterdiler. Hadi gel de bir şeyler içelim. Hem de yorgunluğumuzu atarız. Şey komutanım bu akşam Nadide Hanım'a sözüm var. Nadide Hanım? Hayırdır? Uzun zamandır teklif ediyor. Artık bu sefer de geri çevirsem çok ayıp olacaktı. Tabi tabi. Geri çevirmek olmaz. Komutanım. ne yapalım başka zaman yaparız. Deniz bugün beni bayağı korkuttu. Neden komutanım? Silah sesini duyduktan sonra tabancasını çekip bir koşuşu vardı ki görmeliydin evet. Sana bir şey oldu diye korkmuş. Ee, ben içerideki herkes için endişelendim komutanım. İyi akşamlar. İyi akşamlar Nadide Hanım. Şu kazı işini bitirin de biz de biraz rahatlayalım. Aşk olsun. Bıktınız mı bizden yoksa? Yok yok sizden değil ama olan bitenden bıktık. İyi akşamlar. İyi akşamlar, İyi akşamlar.